Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Yine dop dolu bir haftada bizleri bekliyor. Borsa İstanbul rekor üzerine rekorunu tazelemeye devam ediyor. %2,5 üzerinde bir getirisi var an itibariyle. Başlığımıza da CDS'de düşüş dedik. Çünkü Türkiye'nin kredi risk priminde de Kasım 2021'den bu yana en düşük seviyeleri görüyoruz baktığım zaman da. Özellikle saat 12 itibariyle 385 baz puan olduğu belirtildi CDS'in. Dolayısıyla 400 baz puanın altına gerilemesi, CDS'teki düşüş, atılan yeni adımlar olsun, piyasaya verilen mesajlar olsun, bunların hepsi yurt içi piyasaların seyrini pozitif etkiliyor. Şimdi Betül'le beraberiz. Öncelikle bir kendisine hoş geldin dileyelim. İyi haftalarımız olsun Betül.
Teşekkür ederiz Eda. Gerçekten güzel bir hafta olsun. Güzel güzel geçen hafta olduğu gibi her gün yeni bir rekora imza atarız umarım.
Hadi inşallah diyorum. O zaman bir Borsa İstanbul yorumunla başlayalım.
Hemen başlıyorum.
Bakalım nerelere dikkat çekeceksin.
Ben ekranımı paylaştım. Bir problem var mı?
Ekran gözüküyor, bir sıkıntı yok.
Tamamdır. Hemen Borsa İstanbul grafiğini açıyorum.
Tayfun Bey teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar dilemiş.
Eda, baktığımız zaman aslında geçen hafta biz burada kısa vadede hem takip ettiğimiz hem de orta vadede takip ettiğimiz yükselen trend kanalını paylaşmıştık. Hatta 7000 puanın ve 7000 puan üzerinin test edilebileceğini yayınlarımızda zaten her gün yayın gerçekleştiriyor olduk. Bazen hafta gün içerisinde iki yayını da gerçekleştiriyor olduk. Baktığımızda genel itibariyle beklentilerimize paralel bir fiyatlama söz konusu. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. 7256 seviyesi bugünün zirve seviyesi. Bunun arka planında hani endeksi destekleyenler kısmında aslında sen de biraz önce değindin, CDS cephesindeki iyileşme. Baktığımızda son 7 haftadır yabancı alımı söz konusu içeride. Aynı zamanda geçen haftanın önemli bir katalizörü vardı. Neydi? Enflasyon raporu. Burada enflasyon raporundaki biraz daha kullanılan dil, rasyonelite burada %22 seviyesinden %58 seviyesine doğru bir revize söz konusu oldu. Zaten siz de Serkan Bey'le olan yayınlarda detaylıca açıkladınız. Burada kullanılan dil genel itibariyle desteklendi. Cuma günü de resmi gazetede gelen bir haber akışı vardı. Bu neydi? TCMB Başkanlığı'nda yardımcıların değiştiğine dair 3 isim atandığına dairdi. O da tabii ki bu hamle de piyasalar tarafından olumlu karşılandı. Buradaki destekleyici hamlelerin ardından biz baktığımız zaman endekste alımların devam ettiğini görüyoruz. Aynı zamanda diğer bir katalizörümüz de her sabah aslında siz de yayınlarda bahsediyorsunuz, bilançolar açıklanmaya devam ediyor. Önümüzdeki 2 hafta boyunca da zaten muhtemelen bilanço sezonuyla birlikte endeksin yukarı yönlü momentumunu koruduğunu göreceğiz. Gün be gün biz sektör bazlı ayrışmalardan bahsediyorduk. Burada bazı günler bankacılık sektörünün ön plana çıktığını, bazı günler demir çelik sektörünün ön plana çıktığını, enerjinin ön plana çıktığını görüyorduk. Ama Buradaki pozitif destekle birlikte genel itibariyle alımların daha çok genele yayıldığını takip ettik. Burada zaten biraz sonra da sektör bazlı tekrar bakmaya devam ederiz. Ben şimdi grafiğe baktığım zaman dediğim gibi 7256 seviyesi şu an için zirve seviye. Hatta ben şunu şöyle sileceğim. Daha temiz bakmak, daha güzel bakmak adına. Burada biz şuradaki Mayıs ayından bu yana takip ettiğimiz momentumu baz aldığımız zaman biz burada geçen hafta itibariyle ne diyorduk? 7000, 6000 hatta 6950 seviyesinden geçiyordu bu yükselen trend kanalı. Bu trend kanalının üst bandı kırıldığı takdirde yeni zirve arayışları devam edecektir ve burada ivme güç kazanacaktır kelimesini sık sık yayınlarda kullanıyorduk. Aynı zamanda biz burada eğer yatırımcılarımız indikatörler tarafından da yukarı yönlü momentum destekleniyor. Hatta şu indikatörleri de kapatayım daha güzel görünsün. Burada biz kısa vadede baktığımız zaman şu trend kanalından bahsediyordum aslında. Bu trend kanalından bahsettiğim takdirde hatta yükselen trend kanalının 7300 seviyesini ben geçen yayında ilk defa hatta kullandım. 7380 bölgesinde şu an için şurası 7380 bölgesi artık 7312 bölgesindeydi. Geçen cuma itibariyle biz buraya bakmıştık. Şimdi 7380 bölgesinde. 7380 bölgesi bu trend kanalımızın üst bölgesi. Zaten 5 günlük ortalamanın üzerinde pozitif momentum devam ediyor. Yukarı yönlü hareketlerde artık burada takip edeceğimiz önemli direnç bölgesi 7380 bölgesi olacaktır. Bizim yıl sonu hedef noktamız 7600 bölgesi. Ama bunu zaten sık sık dile getiriyorum. İkinci çeyrek bilançoları aldıktan sonra buradaki hedef seviyemiz de endekse dair yıl sonu hedef seviyemiz de revize olacaktır. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Aynı zamanda dediğim gibi orta vadede baktığım zaman zaten trendin üstünde bir ivme söz konusu. Ortalamanın üzerinde ivmenin devam ettiğini görüyoruz ve kısa vadeli baktığım zaman da 7380 seviyesinin ön planda olduğunu söyleyebilirim. Bundan sonrası için istersen sektör bazlı bakalım, ne dersin?
Sen hangilerini ön plana çıkarırsın?
Tamamdır. Bu arada geri çekilmelerde de 7100 seviyesi oldukça önemli. Buna da değiniyor olayım. 7100 seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda bizim hep özellikle belirttiğimiz 6972 puandan geçiyor. 6972 puandan geçiyor. 5 günlük ortalama. 5 günlük ortalamayı zaten referans almaya devam ediyoruz. Bunu da yatırımcılarımız için özellikle belirtmiş olalım. İzleyicilerimiz için diyelim. Hemen bunu da kaydediyorum. Sektör bazlı ayrışmalara bakalım. Aslında şurada ekranın gayet iyi görünüyorsa hani şeyi açmadan, performans şeyini, tablosunu açmadan bu ekranda gösteriyor olacağım. Bu bölgede bankalar var. Bankaların genel itibariyle şu an için endeksi %1.80, bankacılık sektörünün %1.85-88 seviyesinde desteklediğini görüyoruz. Aynı zamanda bugünün öne çıkan bankası Vakıfbank Devamında Halk Bankası, Garanti, Akbank hisseleri olarak devam ediyor. Bankacılık sektörünün genel performansının yükselişe destek verdiğini söyleyebiliriz. Bugünün öne çıkan diğer bir sektörü ise biz ne dedik yayınımızın başında? Yabancı giriş söz konusu. Yaklaşık 7 haftadır yabancı girişi söz konusu. Tabii ki burada likiditesi yüksek sektörlerde direkt girişler yapıldığını görüyoruz. Holding sektörü ve bankacılık sektörü ilk akla gelen sektörler. Bu geçmiş dönemdeki yabancı girişimde özellikle bu sektörler öncülüğünde olduğunu görmüştük zaten. Burada holding cephesinde de kazançların ön plana çıktığını görüyoruz. Demir çelik sabah itibariyle enerjiyle birlikte özellikle bu yenilenebilir enerji konusundaki yatırım haberinin ardından yenilenebilir enerji de ön planda, aynı zamanda demir çelik sektörünün de bugün pozitif katkı yaptığını söyleyebiliriz. Çimentolar biraz daha geri planda kalmış. Otomotiv tekrar desteklemeye devam ediyor. Otomotiv yan sanayi desteklemeye devam ediyor. Burada da performans eksenini de şimdi açacağım. Karşılaştırmalı getiri tablosunu günlük bazda da bakarız, haftalık bazda da, hatta aylık bazda bakarız bu ay neler ön planda diye. Haftalık bazda aylık bazda baktığımız zaman bu ay itibariyle Temmuz ayını artık sonlandırıyoruz. Bugün son işlem günü. Baktığımızda finansal faktoring sektörünün ön planda olduğunu görüyoruz. Menkul kıymet yatırım ortaklığının ön planda kaldığını görüyoruz. Madencilik sektörünün, iletişim sektörünün, burada baktığımız zaman sigorta sektörünün aynı şekilde, yani genele yayılan bir alım söz konusu zaten Eda. Hatta bankacılık bu ay itibariyle realizasyonlar da söz konusuydu. Her ne kadar gün be gün ön plana çıktığını görsek de aslında realizasyonların direkt bankacılık sektörü öncülüğünde geldiğini de görüyorduk. Bugün sanayi tarafı özellikle %3'lük bir kazanç söz konusu. Bankacılıkta dediğim gibi biraz daha geri planda kaldığını görüyoruz aylık performans olarak. Metal ana sanayi de aylık ikinci çeyrek beklentiler burada önemliydi. Metal ana sanayi de biraz daha bilanço beklentileri, ikinci çeyreğe dair beklentilerle daha zayıf bir performans sergilenmiş oldu. Burada şimdi bunu kapattım. Günlük olarak da istersen bakalım. Günlük tarafta spor endeksi biraz daha geri planda. Zaten burada biraz daha spekülatif hareketler söz konusu oluyor. Dediğim gibi zaten elektrik, finansal factoring, metal ana sanayi bugün demir çelik de eşlik ediyor bugünkü yükselişe. Metal ana sanayi ve demir çelik yan sanayi şeklinde de devam edebiliriz. Aynı zamanda iletişimin bugün biraz daha katkısı zayıf. Bunu belirtmiş olayım. Betalar kısmına bakacak olursak da endeksi bugün en çok destekleyen puan bazlı hisse hangisi? Tüpraş, Ereğli, Tofaş, Şişe hisselerini görüyoruz. Biz günlük öneri kısmında da zaten şişe hissesini önermiştik. Gün içerisinde de pozitif ayrışmasını zaten bekliyorduk. Dediğim gibi ama en büyük katkıyı sağlayan Tüpraş ve Ereğli olduğunu söyleyebiliriz. Baskılayan tarafta oldukça zayıf baskı söz konusu. GSD Holding, Sereç ve Penta hisseleri biraz daha geri planda bugün. Hatta nötr diyelim, %1'lik bile kaybı söz konusu değil, %0'lık bir kayıp söz, yani 0.80'lik bir kayıp söz konusu.
Peki hazırsan böyle bıcır bıcır anlatırken birkaç soru da cevaplayalım. Hadi bir Hektaş'a bakalım.
Tabii. Tamam, bakalım.
Yatırım 101'in devamı olacak Taner Bey. Önümüzdeki hafta yurt dışı borsalara bakacağız sevgili Aynur ile beraber. Onun tarihi, saati, her şey netleştikten sonra sizlerle zaten paylaşımını yapıyor olacağız. Yani o yayınımızı ve diğer Yatırım 101 yayınlarımızı tabii ki kaçırmamanız için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ki siz zaten bence abonesinizdir. Şimdi ben de Hektaş'ı yansıttım ekrana.
Tamamdır. Ben de şu an özellikle Hektaş için şöyle Kasım ayında zirvesi bulunuyor. 51.25, 51.30 seviyeleri. 51.30 seviyesini burada baz alalım. En azından zirvemiz tam nokta atışı olmuş olsun. Yıl içindeki dip seviyeyi baz alıyorum. Bu da 22.20 bölgesinde. Şu an için her ne kadar yatay bir seyir söz konusu olsa da istersen burada yatay trend kanalımızı da çizelim. Yani her ne kadar yükseliş ivmesi söz konusu olsa da biraz daha yatay bir seyir söz konusu. Çok fazla yükselişleri anlamlı bir katılım yaptığını söyleyemeyeceğim. Çünkü geçmiş dönemde oldukça sert fiyat hareketleri vardı. Şöyle zaten geriye alırsak da oldukça sert fiyat hareketleri vardı. Kasım'daki zirveden yıl içi dip seviyeyi baz aldığım zamansa şu an için ortalamaların bulunduğu bölgede sıkışık seyrin yaşandığını takip ediyoruz Hektaş hissesi özelinde. Biz burada kısa vadede 29.60, aynı zamanda burada 29 seviyesi diyelim hatta 29.60 ve 29 bölgesi önemli desteği oluşturuyor. Burada tepki alımları söz konusu olabilir. Geçmiş dönemde de baktığımız zaman 200 günlük ortalamanın altında çok fazla sarkmanın yaşanmadığını görüyoruz. Hatta şu 200 günlük ortalamayı da biliyorsun ben böyle şeyleri takıyorum. Hemen kalınlaştıracağım.
Evet.
Kalınlaştıracağım ki daha net görülsün. 200 günlük ortalamanın altında çok fazla bir sarkma yok. Geçmiş dönemde dediğim gibi zaten sarktığı zaman da dip bölgesini artık baz almış oluyoruz. Burada yukarı yönlü momentumun güç kazanabilmesi için özellikle şuradaki yatay trend var ya da konsolide bölgede aslında biraz daha fiyatlama var. Her ne kadar toparlanma çabası görülse de fiyat hareketleri dar bantta çok fazla anlamlı bir katılım sağlayamıyor yükselişlere. İlk aşamada 33-32, devamında ise burada yatay trendde öne çıkan 34 bölgesi takip edilebilir. İşte o zaman ben buradaki kanalın üst bandını test edilebilme ihtimalinin söz konusu olabileceğinden bahsederim. O zaman hangi seviyelere önem veririm kısmındaysa 39-24 seviyesi var. Devamında da 40-19 seviyesi. Zaten anlamlı bir ivmenin devam edebilmesi için orta ve uzun vadeli, yani biraz daha orta vadede tutmak isteyen yatırımcılarımız varsa burada kanal üzeri ve trend dönüş kanalının üzerinde kalıcılığın sağlanması gerektiği görüşündeyim. Kısaca tekrarlamam gerekirse 29.60 ve 29 bölgesi aşağıda önemli destek, yukarıdaysa yatay trendin bulunduğu 34, devamındaysa 36.76. Burası portföy eklemek için önemli seviyeler. Burada ekleme yapılabilir ancak ivme nerede hız kazanabilir sorusunun cevabı ise kanalın üzeri hareketlerde kalıcılığın sağlanması halinde. Bu da 39.24 bölgesi.
Şimdi Sema Hanım Yapı Kredi istemiş. Bence bir cevaplarız.
Tabii ki hemen tekrar diğer ekranımı alıyorum. Yapı Kredi'yi zaten bugün itibariyle de Eda model portföyümüze tekrar ekledik değil mi?
Evet, yeniden model portföyümüzde güncellemeye gidildi. Gedik.com sayfası üzerinden de bültenimize ulaşım sağlayabilirsiniz.
Evet. Evet, burada da reklamlar yapmış olduk. <laughs> İndikatörler.
Her daim.
Burada Eda hatırlayacak olursak geçen hafta zaten haber akışı vardı Yapı Kredi özelinde. O ilk gün bir realizasyon söz konusu oldu ancak daha sonrasında tekrar burada ivmenin güç kazandığını gördük. Hem Cuma günü, burada da şunu silelim. Burada zaten gün içerisinde ankete de çok fazla çıkarttığımız hisseler arasında biz burada zaten model portföyümüze de ekledik. Yukarı yönlü momentumun devam etmesini beklediğimiz bankalar içerisinde hem Akbank var portföyümüzde dediğimiz gibi eğer yabancı yatırımcı girecek olursa holding ve banka tarafı oldukça güç kazanacaktır. Bizde de bir tane banka olarak Akbank vardı. Yapı Kredi'yi de 2 ay önce revize etmiştik. Tekrar model portföyümüze ekliyoruz. Biz burada ivmenin devam edebileceği yönünde görüşümüz mevcut. Hedef fiyat konusuna şu an maillerime giremem maalesef ki. Hedef fiyatı tam olarak paylaşamayacağım sizinle ama Eda zaten bahsetti. Raporlar kısmında ulaşabilirsiniz. Hissenin zirvesi 14.07 bölgesinde. Bir dakika tekrar bakacağım. 14.07, 14.47 bölgesinde. Eğer zaten bugünkü ivme de yukarı yönlü 14.47 seviyesi yukarı yönlü aşılacak olursa burada pivot analizine göre 14.82 ve psikolojik seviyenin bulunduğu 15 bölgesi kısa vadede hedeflenebilir. Ancak burada realizasyonların yaşanması durumunda sert yükselişler var. Cuma günü kapanış itibariyle de oldukça sert kazançlar söz konusuydu. Bankacılık sektörü özelinde, Yapı Kredi'nin haricinde bankacılık sektörü özelinde. Burada realizasyonlara karşı da temkinli olunmalı. Aktif stop loss stratejisine bağlı kalınması daha yararlı olacaktır. Özellikle burada gap'in bulunduğu bölge 13.19 bölgesi geri çekimlerde 13.80 kısa vade, devamındaysa 13 bakıyorum tekrar 13.19 seviyesi geri çekilmelerde takip edilebilir. Aynı zamanda eğer 13.09, 13.19 özür dilerim. 13.19 seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumundaysa 12.75 desteği önem kazanacaktır. Zaten şurada da takip ettiğimiz zaman 12.75 ana destek seviyesi olarak takip edilebilir. Burada ivmenin artış kaydettiği ve zirvenin yenilendiği seviyenin güç kazanmasında 12.75 desteğinden gelen
Betül, beni duyabilir
Şu an duyuyorum. Bakıyorum.
İnternetimizde bir sıkıntı oldu galiba.
Tamam, şu an sesin geliyor Eda. Şu an nasıl?
Tamam, süper, tamam, okey, harika.
Muhtemelen. Bu arada Yapı Kredi'nin hedef fiyatı 17.32 seviyesinde Eda.
Şimdi
Benim sesim geliyorsa şu an evet rapor atmış arkadaşlar.
tamam. Onun dışında Barış Bey çok teşekkür ederiz. Soru sormaya gerek kalmadan düşündüklerime cevap almak işte bu demiş. Bir kırık kalbimiz vardı biliyorsun, onu düzelttik. Şimdi son 2-3 dakikamız var. Bu 2-3 dakikayı da Kozal'la değerlendirelim. Zaten hafta içerisinde yine Betül'le beraber yayınlarımız olacak.
Olur.
Çarşamba ve Cuma soru cevap yayınlarımız biraz daha uzun oluyor biliyorsunuz. Onlar da daha detaylı bir şekilde de ele alıyor oluruz.
Kozal grafiği zaten hazırda vardı Eda. Hafta içi oldukça biz de bakıyoruz. Hem yatırımcılarımızdan gelen sorularla hem de ön plana çıkmaya devam ediyor aslında. Biz burada Mayıs ayından sonra endeksteki yükselişte Kozal hissesinin biraz daha altın, özellikle küresel taraftaki altın fiyatlarının baskılanmasıyla birlikte geri planda olduğunu takip ediyorduk. Burada zirve seviyemiz baktığımızda 28 Aralık itibariyle 32 bölgesindeydi. 32 bölgesinin test edilmesinin ardından yurt içi taraftaki realizasyon hareketleriyle baktığımızda dip bölge 15.66 bölgesine 15.66 bölgesinde bulundu 8 Mayıs itibariyle. Buradan gelen alımlarla dediğim gibi yurt içerisinde alım iştahındaki güçlü seyirle birlikte biz burada bu açıkçası yükselen trend kanalını takip etmeye devam ediyoruz. Zaten yayınımızda da çok iyi hatırlıyorum ben 23.83 seviyesinin öneminden bahsetmiştik biz burada. 23.83 üzerinde kalıcılığın sağlanmasıyla biz burada ivmenin artış kaydettiğinden sık sık değiniyoruz, sık sık bahsediyoruz. Sorular da bu yönde gelmeye devam ediyor. Biz bundan sonra hangi bölgeleri takip ediyoruz kısmındaysa ilk aşamada kısa vadede ilk etapta 29.85 devamında yükselen trend kanalı üst bandının bulunduğu 30.40 seviyesi var. Bu bölgeler bizim özellikle takip ettiğimiz ana direnç seviyeleri. Bu seviyelerin aşılması durumunda biz tekrar zirve seviyenin yani 32 seviyesinin tekrar yenilendiğini yukarı yönlü görebiliriz. Öncelikle bunu bahsediyor olayım. Tabii ki ilk etapta ne yapmak gerekiyor? Ortalamaların üzerinde kapanışlarla teyidin alınması esas, bunu artık söylemiyorum bile. Geri çekilmelerde ise yatay trendde 27.40 seviyesi önemli. 27.40 seviyesinin altındaysa 25.76 seviyesine kadar olan geri çekilmeleri ben burada düzeltme hareketi olarak yorumlayabilirim. Ama devamındaysa dediğim gibi özellikle 29.85 ve 30.40 seviyeleri izlediğim buradaki ana direnç seviyeleri. Bu şekilde bağlamış olayım.
Ağzına sağlık. Yeni haftaya sayende güzel, enerjik bir şekilde başladık.
Rica ederim.
Hem soruları cevapladın, hem borsa ile ilgili detaylı bir yorum getirdin. Zaten hafta içerisinde de seninle bol bol borsa tarafını, hisseler tarafını da ele alıyor olacağız. O yüzden ne diyoruz yatırımcılarımıza, izleyicilerimize? Yayınlarımızı kaçırmamanız için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi yarın için birkaç duyurum var. Yarın biraz takvimimiz hareketli. Sabah 9:20 itibariyle bilanço analizi yayınlarımız olacak. Aygaz, TSKB ve Tüpraş 3 tane şirketin bilançolarını değerlendireceğiz. Onun dışında yarın saat 11'de sevgili Özgür Hatipoğlu ile birlikte opsiyon nedir diyeceğiz. O yayınımızı kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Saat 2'de de sevgili Betül'le beraber yine bir borsayı konuşacağız, hisselere bakacağız. Yatırım danışmanlığının önerdiği aylık hisse senedi tarafını da ele alıyor oluruz kendisiyle beraber.
Evet.
Sonuçta yarın yeni bir aya başlıyoruz, 1 Ağustos. Dolayısıyla Ağustos ayında bakalım piyasalarda neler bekleniyor, neler olacak. Biraz Betül'ü o tarafta da yorarız diye düşünüyorum. O yüzden yayınlarımızı kaçırmıyoruz, videolarımızı beğeniyoruz ve tabii ki yorum yapmayı da ihmal etmiyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.